iki bin dokuz yılından bu yana T R T Belgesel kanalında Hayatı Belgeleyenler diye bir programımız var. Biliyor, mutlaka biliyorsunuzdur. Onun yapımcı ve yönetmeni Meryem Doğan. Bu çok güzel bir program. Bu programda biz T R T değil sadece Türkiye'deki ve dünyadaki e, belgesel yönetmenlerine yer veriyoruz. Onların filmlerine, filmografilerine, belgesel yaparken neler hissettiklerine. Bu fikrin sahibi Meryem Doğan. Meryem, böyle bir e, program yapmaya nasıl karar verdin?
Ee, ben belgesel yapıyorum aslında.
Hı hı.
Belgesel yönetmeniyim.
Normalde belgesel yönetmenisin.
Evet, yıllardır. Ee, kamera arkasında yaşadığımız sorunları, belgeselin ne kadar e, zor üretildiğini, yani ekranda izlediğimiz belgesel filmlerin yapım sürecinin ne olduğunu izleyiciyle paylaşmak istedik.
Hı hı.
Yani bütün ekipler adına, sadece yönetmenin değil, kameranın, kurgunun ve bu fikirle e, belgeselle emek veren herkesi ekran önüne taşımaya çalıştık.
Hı hı.
Buradan yola çıktık. Ee, onları biraz kamuoyuyla tanıştırmak istedik. İzleyici onların durumlarını anlasın ve belgesele daha da önem verip izlesinler diye oldu.
İyi ki bu programda beni sunucu yaptın. Teşekkür ediyorum. Çünkü senin sayende aslında Türkiye'de ben bu kadar çok belgesel yapıldığını bilmiyordum. Bunu öğrendim. Bu yaşanan sıkıntıları öğrendim bu sayede. Çok güzel oldu.
Yani e, deneyimli bir sunucu olman, e, belgesel yapıyor olman, sektöre olan e, bağın bizi tabii ki programımızın daha sağlıklı işlemesi açısından önemli bir tercih sebebiydi. Burada da şimdi e, her yıl olduğu gibi T R T Belgesel Günlerinde e, hem izleyicilerle hem yönetmenlerle bu havayı yaşamak, burada yaşananları, buradaki devinimi izleyiciye aktarmak amacıyla yine buradayız ekiple beraber.
Belgesel. Başından sonuna takip ediyoruz burada da.
Ve gerçekten belgeselle merakı olan, ilgisi olan, e, hayata merakı olan aslında herkesin e, T R T'nin düzenlediği belgesel günlerini kaçırmaması gerektiğini, hakikaten e, hayatın içinde dokunup göremediğimiz her şeyi bu sebeple çok güzel bir organizasyonla gelip şimdi değilse, bugün değilse bundan sonraki zamanlarda takip etmelerini isterim.
Hı hı. Gerçekten öyle. Ben de çok isterim çünkü
Naçizane bir yönetmen, belgesel yönetmeni ve yapımcısı olarak.
olarak. Evet, birbirinden güzel belgeseller vardı gerçekten. Böyle hani çok böyle güzel edebiyat okuyormuş gibi oluyor. Her filmden çıktıktan sonra çok güzel bir kitap okumuş gibi oluyorsunuz. Klasik bir yapıt, başyapıt okumuş gibi. Harikaydı bu belgesel günleri. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.